Çok saçma.
Alanında bir numara, yerinde olsam onu hafife almazdım.
Evet Doktor Okor, beş otuzda New York'tan uçağınız kalkacak ama önce Saint Vincent'a uğramanız gerekiyor, öyle mi? Evet, doğru.
Aslında Louis'te çalışmaları sonucunda.
Yetişmemiz çok zor.
Bizi yetiştirirsen elli dolar bahşiş alırsın, tamam mı?
Ama tabii mucize olabilir, değil mi doktor?
Nefret ediyorum. Ben geri dönüp Rockefeller'da paten kaymak istiyorum.
Hey, biraz da biz istediğimiz bir şey yapalım ha?
Okul arkadaşlarınızı görmek istiyorsanız beni unutun.
Aile tatili aileyle bir arada olmak demektir.
Ben kimseyle bir arada olmak istemiyorum, tamam mı?
Dur bakalım sersem. Ne, ne, ne Hadi gebertelim şunu, hadi. Hadi hemen işini bitirelim. Hadi. Lütfen, hayır. Hadi çocuklar. Hadi, hadi. Hadi, hadi gidelim buradan. Gidelim çabuk, çabuk. Hadi çabuk.